Merhaba define maceracı dostlarım, bu kanalımızda define hakkında hepimize kolaylık olsun diye definede işimizi kolaylaştıran bütün bilgileri videolarımda paylaşıyorum. Sizden tek ricam var, kanalımıza destek olmak için abone olabilir, beğeni atabilir ve yorum yazarak sizlerin de tuzu biberi olsun. Ermeni toplumları kendi iç anlayışları doğrultusunda en az 2 ya da 3 işaret bırakarak define gömerlerdi. İlk Ermeni işaretleri gömünün neyle alakalı olduğunu anlatır. İkinci işaret ise yön ve mesafe şifrelerini bünyesinde saklar. Üçüncü işaret genelde son noktayı verir. Birinci ya da ikinci işaret göze çarpan belirgin işarettir. İşaret çözmesini bilmeyen defineciler bu işaretler çevresine yoğunlaşıp yanını yönünü altını kazarak zaman kaybeder. Çünkü işaret belirgin ve iştah açıcıdır, bu işaretten bir türlü uzaklaşamaz. Son noktayı veren işaret ise çok zaman göze hoş gelmeyen gelişi güzel yapılmış basit işaretlerdir. Ok, yay, kanal, ayak ve bey. İşaretlerde son nokta işaretidir. Fakat bunlar belirgindir. Son nokta işareti her zaman belirgin olmaz. Mesela çok basit tek murc aslında son nokta işaretidir. Direkt gömüye bakar, gömüde buna bakar vaziyettedir. Aslında bakılırsa bazı Ermeni işaretleri ters yöne bakar şekilde tasarlanarak sizi gömüden uzaklaştırmak istenmiştir. Bunların en belirgin örneği ok işaretidir. Ok işaretini bulan defineci ok yönüne doğru hareket eder fakat gömü okun tersi istikametindedir. Ya da ok ucundaki 5. yapan mızrağın 5. kanadına doğru yön verebilir. Buradaki yön okun tam arkası değil de arka sağ ya da sol çaprazı denilebilir. Bunu alt resim örneğiyle anlaşılır hale getirelim. Ya da ok ucundaki 5. yapan mızrağın 5. kanadına doğru yön verebilir. Buradaki yön okun tam arkası değil de arka sağ ya da sol çaprazı denilebilir. Bunu ekrandaki resim örneğiyle anlaşılır hale getirelim. Hemen altını kazmaya gerek olmayan en belirgin işaretler cezve, musalla taşı, sofra taşı, yapraklı çiçek ve haç işaretleri bunlardan birkaçıdır. Ermeni işaretleri çözümü. İşaret çözerken gömücü kişilerin mantığını ve kullandıkları uzunluk ölçülerini bilmemiz gereklidir. Ağaçlar, oklar, kasatura, baş halkalı zincir, tek el, tek ayak, tabanca ya da tüfek gibi işaretler varsa bunların hepsi gömüye belirli mesafede yapılmıştır. Özellikle Osmanlı döneminde azınlıkların kullandıkları uzunluk ölçüleri bizim için önemlidir. Bunları bilmelisiniz, aksi durumda nokta atışı yapmanız zor olur. Ermeni parasını almak diğer medeniyetlerden çok daha kolaydır. Sebebi Ermeniler gömülerini acil kaçışlar sebebiyle gömdükleri için çok derin olmaz. Gömüler normal dedektörlerle kolayca bulunabilir. Siz yeter ki doğru yerde araştırma yapın. Doğal Ermeni işaretleri. Bazı Ermeni gömüleri hiç işaret bırakılmadan saklandığına çok şahit olduk. İşaret yapmaya vakit olmadığı için bulundukları coğrafyada doğal yapılar kullanılmıştır. Bunlardan en göze batanları ağaçlardır. Ermeni bölgesindeki yaşlı olan her ağaç önemlidir. Mutlaka çevresinde araştırma yapılmalıdır. Ağaç çeşitlerine gelince şu ağaç diye isim koymak doğru olmaz.
Çeşitler coğrafi bölgeye göre değişir. Diğer doğal işaretlerin başında pınar, çeşme ve su gözenekleri gelir. Tek dikili taş ya da tek tepe varsa bunlar da önemlidir. Aynı şekilde bu tekler üçlemede olabilir, para 3 olanın birindedir. Ya en büyük ya da en küçüğe dikkat edin. Arazi ve kayalık alanlarda bırakılan işaretler varsa bunların bulunduğu alandan çevreyi iyi kolaçan edin. Buradan en garip görünen noktalar sizin için önemlidir. En çok görünen Ermeni işaretleri haç, çiçek ve papatya işaretidir. Aslında papatya dediğimizde haç işaretidir. Bu haçın başka bir modelidir. İlk bakışta haç olduğunu anlayamazsınız. Dikkatli incelerseniz papatyanın 5 yaprağı olduğunu, bunun da günah çıkarma haçının bir benzeri olduğunu kolayca anlarsınız. Bu haçlar genelde mezar bölgesinde olur. Örnek, ekrandaki resim Ermeni işareti. Ermeni mezarları. Ermeni mezarlarını çok dikkate almayın, genelde boş çıkar. Biz yine de Ermeni mezarlarını belirten işaretleri yazalım. Aşağı resim örneklerinde gördüğünüz gibi haç ve delikli taş Ermeni mezar bölgesidir. Delikli taşlara dikkat edin, hepsi dikili taşlara yapılmış, delikler insan boyu seviyesindedir. Bu deliklerden baktığınızda mezar taşlarını görürsün ve burada haç ve oyma çeşitlerinden bolca bulabilirsin. İşte burası Ermeni mezar bölgesidir. Bu konuda her ne kadar işaret ve mezarlardan bahsetsek de Ermenilerin parası daha çok evlerinde olur. Evin içini iyice araştırın. İçeride yoksa dış bahçesindeki yaşlı ağaç ve kuyulara bakın. Ev bahçesindeki parayı bulmanın en kolay yolu evin içine gir ve pencereden dışarıya bak ve görünen yerleri araştır. Bunu yaparken şöyle düşüneceksin. Bu ev benim. Oturma odasında oturuyorum ama oturduğum yerden dışarıdaki paramın yerini görmeliyim. Kafanızda bunu tasarlayın. Sonra çıkıp gördüğünüz yerleri tek tek kontrol edin. Ermeni paraları çok derin olmaz. Özellikle tehcir döneminde yapılan gömüler en fazla 30 cm derinliktedir. Normal VLF dedektör ile kolayca alınabilir.